Bizim açımızdan aslında e, yeni bir mücadele eşiği diye tariflediğimiz e, zemin e, aslında bu tartışılan paradigma değişikliğiyle e, birleşiyor. Bizim açımızdan e, daha somut olarak konuşacaksak bir mücadele eşiği var. Bir mücadeleyi e, bir birikime sıçratabilme zeminleri var. Dolayısıyla biz şu anda bu sürecin belirleyeni olabiliriz. Biz sadece sürecin izleyeni, sürecin bir parçası, sürecin bir tarafı değiliz sadece. Sürecin öznesiyiz. Dolayısıyla e, bu ülkede, e, bu memlekette demokratik, halkçı e, bir cumhuriyetin ve bir anayasanın kurulabilmesinin zeminleri vardır. Bu barış süreciyle oldukça iç içedir. Dolayısıyla bu barış sürecinin toplumsallaşması, e, aynı zamanda bütün emek demokrasi güçlerinin bu sürecin içerisinde kendi taleplerini dillendirebileceği zeminler yaratması önümüzdeki süreci tayin edecek bir denklemi sağlayacaktır. Dolayısıyla sosyalistlerin de kendi durduğu eksenden e, süreci sadece izlemekten öte süreci belirlemeye dair de hamleler yapması e, gerekir. Biz biraz böyle değerlendiriyoruz. Yani iktidar bu süreci terörsüz Türkiye paranteziyle kapatmak istiyor. Ancak biz de aslında halkçı, demokratik bir cumhuriyeti kazanabileceğimize dair bir yeni parantez açmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla e, bu noktada bu kaygıların e, ortadan kaldırılabilmesi için de bir mücadele denklemine ihtiyacımız var. Evet, belki şimdi işte e, birkaç düzenleme atılabilecek adımların e, yakın zamanda atılacağına ilişkin çeşitli söylemler var, söylentiler var. E, atılabilir şüphesiz, yani işte infaz yasası konuşuluyor, hasta tutsaklar, hasta mahpuslar konuşuluyor, e, bir dizi şey konuşuluyor. Bu noktada bu adımların atılması e, mümkün. Ancak sadece bu adımların atılması da iktidar tarafından verilen bir lütuf değil. Şimdiye kadar yürütülmüş olan mücadelenin getirmiş olduğu bir eşik.